Afiyet olsun kanka Alaz. Saç baş dağılmış anneciğim. Doğru doğru yengesi, teşekkür. Selin abla ne güzel doğru ısmarladı sana, gördün.
Ben hep
Evet arkadaşlar, bugün yine güzel bir günden. Bütün kızlar toplandık diyeceğim de dayım da yanımızda. Biz hepimiz yine toplandık, toplandık. Güzel, eğlenceli bir günden. Evet, Elmoş da geldi. Muhabbet, sohbet çok güzel. Kahve bahane, sohbet şahane arkadaşlar. Bay bay.
Şurada bir sigara içebilir miyim?
Çabuk Selen. Bunları arabaya yerleştiriyorum. Gençler arabaya, hadi aşkitolar. Hayır hayır, sen bu cumartesi gel.
Hayır hayır, sabah erken gel.
Evet arkadaşlar, biz yine çok farklı bir yerde McDonald's'tayız. Güzel bir gündü, sohbet güzeldi. Ailemizle, sevdiklerimizle birlikte. Sohbet, muhabbet her zaman güzeldir. Hoş sohbet olan her yer güzeldir. Evimden kovuldum, yavrumdan ayrıldım. Hey Allah'ım, çık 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 çık. Çok güzel bir şarkı, evet, zamanında. Çok güzel bir filmdi. Perihan Kutman, Müjdat Gezen, e, eskilerden <laughs> bayılıyorum buna. Bu ara bir e, böyle dilime dolandı. Tamam, kovacaklar bizi. Haydi. Süpersiniz. Hadi. Hadi. Geç Mustafa Kemal sen de oğlum yanlarına.
Herkes böyle yaptı.
Ye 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 ye.
Evet, sen de aşağıda.
Süpersiniz. Hadi. Hadi gidiyoruz, atlayın. Hadi in arabaya. Hadi in.
Hayır,
Aferin benim. E göster anneciğim hangisinden istiyorsun. Hadi bakalım.
Sen şu istiyorsun.
Neymiş ismi Alaz?
Tuzlu mu istiyorsun, çiğ mi istiyorsun?
sen bir kere tuzlu almıştın değil mi?
<laughs> Bir tuzsuz almıştın galiba.
Evet, çırak seç bak.
Hadi bakalım Çırak, söyle neler istiyorsun? Abisi o değişik leblebilerden istiyoruz. Farklı leblebi geçen gün beyaz böyle vermiştin.
Şu. Şu. Evet.
Anne.
Domates kurusu yer misiniz?
Anne yüzümde.
Bana bak abi. Lokumu üstüne nasıl çiğniyor?
Bu tarafta çiğniyorum baba. Lokum o bu tarafta.
Aşkım. Aferin benim oğlum. Doldur bakalım sıra sıra nasıl yapacaksın? Aferin benim çocuğuma. <laughs>
At bakayım için içine.
Bu beni uğraşırken e, abi bir teneke çıkıyor.
Muhteşem bir peynir.
Valla ben rakı içince farkına varmıyorum kaç litre sigara içtiğini.
Çok güzel.
Ama biliyor musunuz?
Rakı içilmez, kötüdür.
Rakıyla <laughs>
Aa anne ben.
göre sadece Antep fıstığı bir iki euro zamlandı. Harcayan diğerlerinin fiyatları aynı.
Şu an her şeyde zam var. Zam var, zam var.
Bayağı bir ya.
<laughs> Belediyeye şikayet edeceğiz. <laughs> Değil mi Alaz? Her şey zamlanmış oğlum. Değil mi çocuğum?
Nerede?
Her yerde. Cereyan, gaz, her şey olur. Ablacığım.
Link atacağım.
Ha olur.
Çok keyifli.
At, merak ettim. Niye biliyor musun?
Böyle hı hı.
Ee, hanım da bilir.
Ne?
Oo! Çok kolay böyle çekiyorsun açılıyor.
Taraf çekeyim seni.
Çizemiyorum.
Hadi oğlum.
Adamı inletir dert, adamı söyletir. Sayende oldum derti derdindeyim. İnsan kendini unutur, yandıkça yanar da kor olur. Ateşsiz yaktın beni Derdindeyim. Aşk adamı İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Aşkım nereye gidiyorsun?
Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa.
Zaten konuşunca ben de arkasından alo.
Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda.
Hadi söylemiyor. Bir bakar mısın bana aşkısı?
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla.
Hadi bakalım.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.